Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle beraber satılmış bir zengin hesabı size satacağım arkadaşlar. Benim değil, arkadaşımın arkadaşlar. Satacak arkadaşlar bu arkadaşım ama satacakmış arkadaşlar. Bana sattığı herkes de bana hesabı satıyor arkadaşlar. O kadar da zengin değil, sadece bu evi var arkadaşlar. Ama arkadaşlar ben bu hesabı isteyenler 25 like'a ve 190 abonede vereceğim arkadaşlar. Yani 200-300 de istemeyeceğim. Bir tane hesap vardı. 400'e verecektim. Çünkü gerçekten de çok zengin bu arada bu hesap. Onun için 400'e vereceğim. Ama bu hesap 25 like olursa ve abone 180 olursa arkadaşlar gerçekten de söz veriyorum. Bu hesabı sizin olacak. Hiç kimse de girmiyor bu arada. Bazıları giriyor ama o kadar değil. Bazıları bilmiyor bu hesabı. Bana verdi. Şimdi ilk önce elbiseleri tanıyalım böyle. Böyle şeyleri var arkadaşlar. Böyle yüzleri var. Zırhları o kadar arkadaşlar. İki tane zırhra var arkadaşlar. Siz para şey yapabilirsiniz. Para böyle toplayarak kazanabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bunları var. Onlar da cisimleri yani. Bunlar da saçları arkadaşlar. Böyle saçlar var isteyenler. Bazıları çok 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 fakir. Onun için ben bunlara orta böyle bir şey vereceğim. Çünkü bazıları hiç elbise yok. Hiç bunların gibi böyle güzel elbiseler yok. Ben bu hesabı çok çok fakirler için vereceğim. Ya da isteyenler zenginlere de verebilirim. Ama satacağım ben bu hesabı. Benim değil, arkadaşım verdi. Böyle bir hesap. Şapkalara bakalım. Şapkalar böyle arkadaşlar. Çok tatlılar. Biz bunları gezdik şapkaları. Şimdi bunlara bakalım. Böyle bir şey arkadaşlar. Hiç kimse bu arada çok girmiyor. Ayakkabıları böyle. Böyle bir ayakkabılar var. Gözlükler var. Bunlar var arkadaşlar. Bu kadar böyle. Petlerine bakalım. Bunlar böyle. Bir tane bokçuk böyle isimli var. Bakalım arkadaşı kaçmış? 9 tane. Bu kadar.
Takipçisine bakalım arkadaşlar. Takipçisi 23 takipçisi. Tamam, güzel yani. Şeyi değiştirelim. Böyle elbiseler var arkadaşlar. İstediğiniz şeyleri değiştirebilirsiniz. Her şey var. Elbiseler bakar mısınız? Çok tatlı arkadaşlar. İstediğiniz elbise giyebilirsiniz. Yapabilirsiniz. Çok tatlılar böyle. Bu da şey var. Böyle. Evet arkadaşlar. Böyle bir tane zırhı var. Şey başka ne varmış? Bu kadar bir tane Wednesday'in giydiği bir elbise var. Bakar mısınız arkadaşlar? Nasıl bir yürüyüş, korkunç. Sanki birini dövecekmiş böyle gibi gidiyor. <laughs> Çok güzel. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Devamı isteyenler 15 like atsın devamı isteyenler. Çok bu arada böyle çekiyorum hesap, zengin hesap sizin için. Devamı isteyenler zengin hesap vermek için arkadaşlar 15 like gelsin. Her zaman zengin hesap veririm. Arkadaşlar bu arada var ya, bende 15 tane zengin hesap var. Bak gerçekten de valla yemin ediyorum, hatta 15 tane. Ama devamı isteyenler 15 like'a bekliyorum artık. Ve bu hesabı almak isteyenler ancak 199 abonede ve 25 like'a verebilirim. Sonra öyle olunca abonelerim bir tane daha çıkartacağım. Bir tane daha çıkartacağım. Böyle. Evet arkadaşlar bu kadar. Şimdi danslarına bakalım arkadaşlar. Dans. Bunlar var böyle. Bunlar var. Devamı isteyenler artık 15 like'a bekliyorum. Arkadaşlar onu da böyle çekebilirsiniz. Ha ha böyle gülmüş gibi <laughs> söyleyemiyorum. Bu da var böyle değişirsiniz. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şey girmiş, sahibi girmişti arkadaşlar. Onun için kapattım. Bunlar da var. Hani her zaman girmiyor arkadaşlar. Video sadece çekeceği zaman mesela şimdi girdi. Evet arkadaşlar bu arada onunla konuştum, dedi ki yani işte bazı haberim yokmuş gireceğin anda. Şimdi biz devam edelim. Kardeşi giriyormuş arkadaşlar. Kardeşi telefondan şimdi aldı. Dedim ki niye giriyorsun? Dedim ki kardeşi almış. Bazıları gibi galiba telefonu izinsiz alıp alıyormuş arkadaşlar. Şimdi bakalım arkadaşlar. Bunlar var, bunlar var, bunlar var. Hemen geçelim böyle. Bunlar, bunlar.
Dans hareketlerini hemen geçelim arkadaşlar. Böyle var. Dance, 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 my hair, hair. <laughs> Çok güzel. Bu da var. En sevdiğim dans bunlardan arkadaşlar. Bende var. Bu da var. Çok havalı bir şeydir. Siz onu çok tatlılar. Bu da var. Bu da var. Çok güzel. Arkadaşlar size çok önemli bir şey söyleyeceğim. Çok çok önemli. Sizleri seviyorum. O zaman bitti arkadaşlar. Bu kadar maalesef. Diğer videoda başlarız. Şimdi evet arkadaşlar, videomuzu sona erdik. Bilmiyorum niye. <laughs> Çok güzel. Böyle görüşürüz diyelim sizlere. Evet arkadaşlar, dediğim gibi sizlere bu hesabı istiyorsanız 25 like gelsin ve 199 neydi, aboneydi. Bu videonun devamını istiyorsanız 15 abone gel, ay 10, 15 like gelsin arkadaşlar. Dediğim gibi ben de 15 tane zengin hesap var. Ben de çok güzel gizlenmiş. Kimse bilmiyor. Onlar hepsi arkadaşlarım verdi, sattı bana. Ama devamı istiyorsanız 15 like gelsin de hepsini size vereyim. Evet arkadaşlar, bu arada abone olup like atmayı unutmayın ve yorumlara yazın hesabı isteyenler ve abone koyun hesabı size vermek için. Ve görüşürüz. Sizleri çok seviyorum.